Zekiye abla hoş geldiniz. Şu an canlı yayındasınız. Ne düşünüyorsunuz abla etkinliklerimiz için?
Teşekkür ederim. Çok güzel şeyler düşünüyorum. Geçmişi geleceğe taşıyan herkese, herkese candan şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben meraklıyım biliyorsunuz böyle şeylere. Daha geçen hafta da Kara Fatma'yı geleceğe taşımak için program yapmıştık.
Ay maşallah.
Şimdi de burada obalarımızı görünce atalarımızı hatırladık. Emeği geçen herkese, Büyükşehir Belediyesi'ne, Belediye Başkanımız Sayın Sekmen'in şahsında emeği geçen herkese ve hepinize, sizlere sonsuz teşekkürler ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Hoş geldiniz.
Allah var etsin sizleri.
Kültür elçimiz. Teşekkür ediyoruz size.
Allah var etsin.
Sağ olasınız. Evet, misafirlerimiz burada. Bugün Etnospor'un etkinliklerindeyiz. Çadırlarımız var. Nurullah abi, Nurullah AKÇAYIR da burada. Abi nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, seni sormalı canım benim.
Allah razı olsun. Ben de tam canlı yayındayım. Nurullah AKÇAYIR konseri var. Kıymetli misafirlerimiz.
Efendim selamlar, sevgiler olsun. Ee, Erzurum'dayız. Ee, Cirit turnuvamız var. Geleneksel beşincisi yapılıyor bu sene.
Evet.
Çok başarılı bir organizasyon. Erzurum Büyükşehir Belediye'miz e, düzenledi. Saat on altı gibi de benim sahne almam planlanıyor. Herkesi bekliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Nurullah Akçayır'a.
Selam ve muhabbetlerimi.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sağ olun.
Kıymetli başkanlarımız da